Enes bin Malik şöyle anlatıyor. Ensardan Ebu Talha, Medine zenginlerinden idi. Kendisinin en çok sevdiği malı da Mescid-i Nebevi'nin karşısındaki Beyraha denilen hurma bahçesiydi. Resulullah oraya gider ve içindeki güzel sudan içerdi. Sevdiğiniz şeylerden sadaka vermedikçe siz cennete eremezsiniz. Ayeti nazil olunca Ebu Talha kalkıp Resulullah'ın yanına geldi ve Allah kitabında sevdiğiniz şeylerden sadaka vermedikçe siz cennete eremezsiniz buyuruyor. Mallarımın bana en sevimlisi Beyraha'dır. O Allah için bir sadakadır. Bu sadakanın hayrını ve Allah katında onun tükenmez bir ahiret azığı olmasını umarım. Ya Resulullah, bu bahçemi istediğin yere sarf et, dedi. Hurma bahçesini Allah rızası için ihtiyaç sahiplerine verilmek üzere bağışlamıştır. Rabbim bizlere de Allah rızası için verebilme şuurunu ve kısmetini nasip etsin.